Survivor'da bu hafta kim elendi? Türkiye'yi ağlatan o erken veda. Survivor'da düelloda yaşananlar. Bakın kim Survivor'a bu hafta veda ederek Türkiye'ye ailesinin yanına finali göremeden dönecek. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda gerçekten çok garip anlar yaşıyoruz. Ve buna çoğu Survivor sever de pek bir anlam veremiyor. Mesela en basitinden Aycan son yirmi iki oynadığı oyunda sadece ikisini kazanmış, haftalardır en ufak takıma desteği yokken tutulup gerçekten bu hafta performansı aşırı yüksek olan Meryem potaya girebiliyor. Ve yarışmacılar Survivor'ın finaline bu kadar az kaldığı için gerçekten çok tedirginler. Ve bu yüzden de bazı şeyler yaşanıyor. Mesela Acun Ilıcalı Meryem'e bak sen şimdi dışarıda İsmail'le görüşüp görüşmez misin sorusuna ilk başta Meryem çok üst perdeden konuşsa da zaten İsmail ilk gittiği zamanlar şeytan görsün yüzünü defolsun gitsin dese de galiba biraz da psikolojikti. Çıkınca birkaç ay sonra sinirim geçince bakarız gibisinden konuştu. Finale bu kadar az kalmışken yarışmacılar psikolojik olarak bitik durumdalar. Ve bu yüzden gerçekten şu elenir ya da bu kesinlikle elenir demek oldukça yanlış. Ama bu hafta net bir şey var. O da Sevgi'nin bu beşli arasındaki en kötü performanslı kişi olması. Baktığımız zaman Survivor'da şu an aktif yarışan kişiler arasında performansı en düşük olan Sevgi. Hatta Sevgi hakkında çoğu kişinin buraya kadar gelebilmesindeki tek sebep Batuhan Karacakaya ve ekibinin arasında yer alması olduğu da söylentiler arasında. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sevgi sence başarılı bir yarışmacı mı? Yoksa biraz da Batuhan Karacakaya'nın kanatları altından buralara kadar geldi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bu yüzden Survivor'a bu hafta veda edecek olan ismin Sevgi olduğu düşünülüyor. Fakat umarım bu hafta elenen isim Aycan olur. Çünkü Sevgi burada kalmak için çok çabalıyor. Aycan bence oturuyor, insanlara küsüyor, yarışmıyor, tezahürat yapmıyor. Sadece somurtkan yüzüyle oraya tatile gelmiş gibi oturuyor ve takıma desteği yok, oyun alamıyor. Ama Sevgi kendini bu kadar yırtarken gerçekten elenmesini istemem. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi